Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Survivor çekeceğiz. Hemen şuradan kendimi videodan. Tamam. Ve çok güzel bir yer var. Şansımıza böyle bir yere denk geldik. Ve biz şuraya doğru ev yapmaya karar verdik. Daha giderken Efe oyuna katılmadan ben baktım oraya. Tabi yerimden ayırmadım. Şuradan karpuz toplayayım. Şansımıza karpuz da çıktı. Ara sıra videoyu durduracağım. Efe de yanımda dediğim gibi. Merhaba Efe.
Merhaba.
O da konuşacak. Şey, o bizi hırsız kardeşleri atamadık. Atamayacağız da gibi. Değil mi Efe?
Evet.
Arkadaşlar üç like gelirse bunun devamını çekeceğiz. İnşallah bu videoyu atarız.
Hatta şimdi de çekelim ya. Üç like gelmesin. Şimdi hemen çıkarız.
Ya yani öyle bir şey yok. Çünkü ya neyse ama hemen şey yapmayacağız. Şimdi yirmi sekiz tane karpuzumuz var. Çok iyiymiş değil mi? Arkadaşlar şimdi ben biraz videoyu durduracağım dediğim gibi. Biraz durdurayım şimdi. Evet arkadaşlar, ben ayarlarımdan klasiği aldım, bir de böyle önümü şey yapacağım. Biraz olabilir belki ama istiyorsanız. Aha, burada şey var. İstiyorsanız böyle önüme böyle falan yapmam. Evet. Bu ne? Evet, bunu dikeriz. Galiba dikiliyor. Kaç tane odunun var Efe?
Uçuyorsun sen. Şu anda benim dört tane var.
He.
Ee, yaptıklarım da tam olarak yirmi yedi.
Tamam, yukarı çıkmak için bayağı bir odun toplayacağız. O yüzden ben videoyu bir daha durdurayım.
Aa, panda var.
Bekle. Bir dakika, nerede onu göstereyim öyle dur.
Aa bak şurada bak.
Hanisi?
Bak buradayım.
Neredesin? Ben seni göremiyorum. Aha, gördüm.
Burada panda var. Pandayı gördün mü?
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu durdurup.
Oo, kuş da var.
Oğlum gördük onu daha demin.
Papağan.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Birazcık odun topladım. Dediğim gibi inşallah söylersiniz yorumlarda. O yorumu da yazın. Gördüğünüz şu an önümdeki artı işaretini bırakayım yani. Ben böyle de biraz seviyorum ama öbür tarafta da seviyorum. Öbür taraf dediğim şey. Efe, aha Ender abi varmış, dur.
Abi üç tane kömür topladım. Sen de kömür topla.
Aynen, ben de kömür gördüm. Zaten şimdi tepeye çıkmak için.
Abi şurada kenarda kuşlar var.
Efendim.
Onlar papağan mı kuş mu?
Ben de anlamadım.
Papağana benziyorlar.
Sen kaç şu kömür topladın? Ben az toplayacağım.
üç.
Ben de üç topladım.
Crafting table'ı sana vurma. Orada var. Duruyor orada.
Ona çalışma masası değil. Çünkü Türkler Türkçe konuşmalı.
Aa, ana kömür zannettim ya.
Abi Ender abi niye böyle ya? Sesini duyuyorum ikide bir. Ben daha toplamam. Artık taş toplayacağım. Yani toplamam dediğim kömür toplamam. Arkadaşlar biz videoyu durduralım. Çıkarken videoyu başlatacağız. Evet arkadaşlar başladık.
O kömür kömür kömür.
Ne var?
Kömür.
Oğlum boş ver şimdi. Arkadaşlar macera başlıyor. Tepeye çıkacağız. Belki tepeye çıkmak kolay olur ama.
Biz tepeciyiz.
Aynen. Belki tepeye çıkmak kolay olur ama. Gelecek part, yani part dediğim bölümlerde çok güzel olacak.
Ben zorla buraya çıktım zaten. Yani oraya çıkmak ne kadar zor olabilir hiç tahmin edemiyorum.
Of.
Ben şu anda yanlış yere bile gidebilirim mesela.
Ben tepedeyim. Beni takip etsen iyi olacak. Daha bizim odun bize yetmeyecek.
Ha, oduna çıkmıyor ki. Ben şeyle toprakla çıkıyorum.
Abi ben niye hızlı gidemiyorum? Ha doğru arkadaşlar, biz toprak alalım gelelim. Evet arkadaşlar çıkıyoruz, akşam oldu. Şöyle.
Ben iki saattir çıkmaya çalışıyorum. Toprak şey yapmadım, şimdi yapıyorum ya. Gıcık oldum.
Arkadaşlar şu an benim yaptığım koyma şeyim böyle mi olsun yoksa yuvarlak mı yapayım?
Abi iyi ki ışık yapmışım. Bak akşam olunca şey yapabiliriz.
Tamam da biz yukarı çıkıyoruz. Oh, karlı tepeye geldik. Ya! Hayır öyle koyma.
Ama daha var.
Koyamadığın bloğu koyacaksın. Koy, çıkamadığın bloğun üzerine koyacaksın.
Aa, kar var işte bu. <laughs> Yatak zannettim bir an. Yatak olmuş.
Oy. Ve şu an bu akşam bu akşam uyuyamayacağız. Aha geldik be.
Düştüm be.
Yes. Bunları, şu karları kırmayacağız. Şuraları büyütürüz. Onu alıp bir tane golem yaparız demir bulursak. Arkadaşlar şimdi
Geldim ben. Aa, gelemedim ya.
dur. Şurayı kapatalım.
Ya gelemiyorum ben. Ne kadar zormuş. Zor değil, çaktırmayın.
Hayır ben çok kolay geldim.
Evet geldim. Neredesin? Adım.
Arkadaşlar şey şimdi bitirebiliriz bu akşam.
Salak.
Her akşam böylesi her akşam bir bölüm bitmiş olabilir. Ama hızı yani şu an beş dakikalık video oluyor. beş dakika otuz sekiz saniye. Görüyorum ben, görebiliyorum. Çünkü Mobizen'den çektiğimiz için. Neyse çok kötü yaptım ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Ben de. Ya ben neden böyle yaptım? Bir günlük kalma yeri yaptım ben de.
Crafting table nereye? Dur gel. Bizim çalışma masamız böyle eşyalarımız falan şu tarafta olacak. O yüzden ben oraya doğru gideceğim. Ama yok. Aynen oraya doğru yaparız. Arkadaşlar bir dahaki bölümde, şimdi bölümümüz bu kadardı. Bir dahaki bölümde arkadaşlar buraya geleceğiz. Buradan bu crafting table falan yapacağız. Allah Allah belanı versin.
Geliyorum geç. <laughs>
Dur bir dakika bir dakika, koru beni koru. Ben vurmayı çok şey yapamadım şu an. Çünkü önümde şey oldu. Haydi lan sen.
Sen de mi?
Lan bitmesine izin vermedin lan. Yürü git.
E neden bitiriyoruz ya? Ayıp oluyor.
Hayır. Bir dahaki bölümde şuraya gideceğiz arkadaşlar. Belki hemen çekeriz, hemen like atarsanız. Şuraya gidip burada crafting table falan koyacağız. Bu video bu kadardı. Gel Efe.
Bekle.
Yanıma gel. Zaten şurada spawn point çekelim. Yani hile sayılım. Aa, çekemiyoruz. Neyse tamam. Yapacak bir şey yok. Gel Efe.
Dur bizim eşyalara bakayım.
Daha buraya. Dur gel. Gel gel hadi. Arkadaşlar bir de buraya diyelim biz bir şeyler toplamaya gittik. Nasıl yukarı çıkacağız? Oraya üçüncü beşinci bölümlerde yapacağız. Efe buraya bak. Buraya bak.
Durun. İki dakika. Ah!
Hadi bak bak.
Ah! Ne vuruyorsun?
Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Efe bir şey demek istiyor musun?
Lütfen atın ya.
Aynen üç like hemen veya hemen çekeriz biz. Ama üç like inşallah hemen atarsanız. Görüşürüz ve bye bye.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Bir de bir şey söyleyeceğim. Biz aslında böyle çok çekmiştik. Daha çekemedik. Yani çektik atamadık. Bu onu inşallah atacağız. Görüşürüz ve bay bay.
Bye.